Şimdi kreatif ve altyapıyı konuşacağımız bir söyleşimiz olacak. Konuklarımız Storm Medya'nın kurucusu sevgili Sedat Analı söyleşiyi gerçekleştirecek. Konuğumuz ise dijital açık hava alanında kreatif video çözümleri sunan Kicky'nin kurucusu Yiğit Evcimen. Hemen şimdi kendilerini ekrana alacağım. Evet, ekranı sizlere bırakıyorum. İyi söyleşiler diliyorum.
Tamam. Yani sevgili dostumuz Yiğit müsaade ederse ben küçük bir giriş yapmak istiyorum. Sedat Analı ben, Storm Medya kurucusu ve tabiri caizse uzun yıllardır dijital out of home konusunda dilimiz döndüğünce, yeni şeyler öğrendikçe ve eski bilgilerimizle yani bir hikaye anlatıcısı olarak sektörde dolaşıyoruz diyelim. Yıllar içerisinde işin tüm kanallarını, tüm taraflarını da öğrenmeye çalıştık. Hani birazcık daha satış kökenliyim işin doğrusu ama hem mecra boyutuyla hem ajansların ihtiyaçları, reklam verenlerin ihtiyacı, bütün bu 360 derece bu konuyu anlamaya çalıştık açıkçası. Şimdi bugün sevgili dostumuz Yiğit'le beraber işin kreatif ve altyapı boyutunda biraz sohbet etme arzusu içerisindeyiz. Şimdi ben biraz müsaadenizle neden bugün aslında bunu büyük bir özgüvenle konuşuyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi dijital out of home özellikle son 5 yıl içerisinde ciddi anlamda bir sıçrama yaptı. İşte bugünkü panelistlerimize baktığımız zaman da dijital out of home'dan ne kadar verim aldıklarını, bunu ne kadar verimli kullandıklarını anlatıyorlar. İnanın bana hani bu süreç çok kolay gelişmedi. Yani bundan 10 yıl evvel başlayan bu süreç ilk 5 yıl o kadar yavaş ve o kadar adım adım ilerledi ki işte neden ekranlar kullanılmalı hikayesini anlattık. Ama son 5 yıldır reklam verenler, ajanslar, kreatif endüstriler bu aslında ürünün hakkını vermeye başladılar. Şimdi sözü Yiğit'e bırakmadan evvel ben birazcık bu işin altyapı tarafından bahsetmek istiyorum. Çünkü diğer dostlarımız ne kadar verimli olduğundan bahsettikleri için çok tekrar düşmek istemiyorum. Bugün 2 milyar TL boyutuna gelmiş. Toplam out of home pazarı içerisinde %20'lere ulaşmış pazar payıyla aslında bunu hak ediyor diye düşünüyorum. Döndüğümüz zaman altyapı konusunda önemi şundan geliyor. Bütün bu şu ana kadar konuştuklarımız ve konuşacaklarımıza döndüğümüz zaman nedir bunlar? Verimli bir kampanyanın yapılması, dijital out of home'un nimetleri olan esneklik, dynamic content gibi kavramların kullanılabilmesi, programatiğimizin hayatına verimli bir şekilde girmesi ve devam etmesi gibi bütün kavramlar aslında altyapıdan geçiyor. Çünkü şu ana kadarki aslında baktığınız zaman yatırımlar biraz daha ekran varlığı üzerine kurgulandı. E, Bu tabii ki sağlıklı bir şey. Neden? Çünkü Mina'nın da belirttiği gibi doğru kreatif, doğru kreatif diye konuşurken doğru yerlerde, doğru lokasyonlarda olan ekranlara da ihtiyacımız var açıkçası. Farklı hedef kitlelere konuşan, farklı formlarda olan CLP'lere de ihtiyacımız var, büyük formatta da ekranlara da ihtiyacımız var ve yaygınlığa ihtiyacımız var açıkçası. Çünkü Out of Home'un en büyük nimetlerinden bir tanesi de yaygınlık aslında. Şimdi hal böyle olunca bu ekran varlıklarımız belirli bir seviyeye geldi. İstanbul'da dahil olmak üzere pek çok şehrimizde daha yaygın networkler, yaygın CLP networkleri, çok doğru noktalara konumlandırılmış, çözünürlüğü oldukça iyi olan büyük ekranlarımız. Bunların hepsi kendi içerisinde kendini gösteriyorlar. Fakat bir noktada birazcık geriden gelen bir konu var, bu altyapı. Dünyaya döndüğümüz zaman zaten dijital out of home 3 ayak olarak görüyorlar açıkçası. Bunlardan biri ekran varlığı, yani üst yapı. İkincisi data, üçüncüsü altyapı. Sebebi şu, biraz evvel Yiğit, biraz sonra Yiğit bunları teyit edecek ve açacaktır diye düşünüyorum. Eğer biz altyapıyı özellikle CMS, kablolama, veri aktarım vesaire gibi altyapıları çok doğru bir şekilde dizayn etmezsek maalesef bu işin avantajlarından yararlanamaz duruma geliyoruz. Yani bugüne kadar çokça örneğini gördüm açıkçası satış tarafında olduğum için. Bir ekran varlığı ortaya çıkıyor. Harika bir ekran, harika bir lokasyon. Ama atıyorum çok cüzi miktarlarda bir bedele mal olan CMS'in sağlıklı bir şekilde kurgulanmaması ya da iyi bir CMS'te çalışılmaması orada o ekranın doğru düzgün çalışmamasına sebep oluyor. Doğru veri aktarımını engelliyor. Programatik uygulamaları engelliyor. 3D uygulamaları engelliyor ve kendi içinde verimliliği düşürüyor. Yani biz işin büyük tarafını, yüz binlerce dolarlık tarafını hallediyoruz. Bazen altyapıyı ıskalıyoruz açıkçası. Doğru kablolama mesela, doğru elektrik çekilimi sağlanmadığı zaman ekran sürekli kapanıyor, açılıyor vesaire ya da fazlardan çok etkileniyor. Yani bu anlamda benim hem mecra tarafında hem de talepkar olmaları adına tüm taraflardan tek ricam şu: artık hani ekran varlığı kendi içerisinde artmaya devam etsin ama altyapı konusunda da biraz belki de baskıcı olmamız gereken bir evrene geçmiş bulunuyoruz. Çünkü bütün bu avantajlardan yararlanmanın aslındaki görünmeyen tarafı, işin mutfak tarafı altyapı. Benim böyle bir küçük girişim olacak. Diğer tarafta da yine çok önemli bir şey kreatif. Şimdi artık bu büyüklüğe geldikten sonra şunu konuşabilir buluyorum açıkçası. Şimdiye kadar Out of Home'da çok fazla son 10 yılın serüvenine baktığınız zaman İlk başlarda ve hatta sonlara doğru bile yani çok fazla mesela ben JPEG kullanımı görüyorum. Yani dijital out of home'un aslındaki en büyük özelliğine baktığınız zaman hareketli görsel, video, interaction, burada programatik uygulamalarda değişken görsellerin oynatımı, iyi bir CMS sistemiyle yine hatırlatmak gerekirse. Şimdi bütün bunlar artık 2 milyar büyüklüğe gelişmiş bir endüstride, kreatif endüstrilerin de kendi içerisinde buna eşlik etmesi ya da yeni oluşumların ortaya çıkması gerektiği anlamına geliyor. Bu anlamda sektörümüzde harika işlere imza atmış ve gerçekten çok daha iyisini yapacağını net bir şekilde gördüm. Sevgili arkadaşımız Yiğit'e ben sözü bırakmak istiyorum. Yiğit, bu anlamda sen ne söylersin? Özellikle ana uzmanlığınız olan 3D, şu andaki ekranların kullanımı vesaire, yani 3D süreçlerini de bizimle paylaşmanı rica ediyoruz. Çünkü burada bir hani espri yapmadan duramayacağım açıkçası. 3D ekran yoktur, 3D kreatif vardır söylemini maalesef biz hala bugün yaklaşık 10 masadan 5'inde söylemek zorunda kalıyoruz. Bu anlamda bizi biraz aydınlatabilir misin?
Tabii altyapı tarafını zaten çok net anlattınız. Ben de biraz sonra birkaç vaka örneğiyle üzerine eklemelerde bulunacağım ama öncesinde bir DOOH tarafında kreatif üretimlerini nasıl yapıyoruz, nelere dikkat etmek, ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak ajans olarak bizim en büyük yardımcımız zaman. Ne kadar geniş bir zaman dilimine sahip olursak aslında yapacağımız kreatifin kalitesi de o kadar artmakta. Onun haricinde 3D materyallere, render sürelerine ayırdığımız zamanlar yine aynı zamanda VFX tarafındaki alanlara ayırdığımız zamanlara ne kadar fazla yüklenebilirsek işin kreatifi de o şekilde düzgün çıkıyor. Onun haricinde şöyle bir örnek verebilirim üretim tarafı için. Örneğin dikey bir ürünümüz var fakat kullanılacak alanlar yatay ya da daha farklı ölçeklerde mecralar. Burada bazen markaların tabii talepleri oluyor. Ürünü yatay görmek istemiyor, kaymasını istemiyor, direkt dikeyde görmek istiyor. Bu tarafta önceden markalarımızı yönlendiriyoruz. Gerekli sorularımızı soruyoruz. Ürünümüzü yatay kullanabilir miyiz? Ya da farklı açılarda kullanabilir miyiz gibi. Onun üzerine kreatif ürün üretimlere başlıyoruz. Onun haricinde yine aslında genel konsepti belirlerken dediğiniz gibi bir TV tasarımı istiyoruz ya da bir ürün guide'ı. Fakat bazen dediğiniz gibi JPEG tasarımlar gelebiliyor. Burada yönlendirmelerimizi yapıyoruz tabii markalara, çok da kalp kırmadan. Akabinde orta noktada buluşup aslında çalışmalara başlıyoruz. Şey kısmını da isterseniz bahsedeyim. Üretim sürecinde yine prodüksiyon aşamalarımız nelerdir? Yani genelde bizim çalıştığımız Markalarda hep ürün bazlı ilerliyoruz. Öncelikli olarak fiziksel olarak eğer ürün gönderilebilecekse bize bunun gönderimini sağlıyoruz. Eğer gönderilemeyecekse de teknik çizimlerini ya da 3D modelini talep ediyoruz. Sonra senaryolaştırma ve hikayeleştirme tarafına geçiyoruz. Markanın onayını sunuyoruz. Markanın yorumlarını aldıktan sonra da nihai haline getirip senaryoyu aslında hareketlendirim animasyon aşamasına başlıyoruz. Şimdi şöyle 3D DOOH tarafında çok fazla bir storyboardlu çalışamıyoruz. Onun yerine aslında zaten gittiğimiz alanların taramasını yaptığımız için ve bir mapping sistemi oluşturduğumuz için aslında bilgisayarlarımızın içinde bizim bir prodüksiyon stüdyomuz var. Burada çalışmalarımızı markalarımızın görebileceği şekilde mecrada draft düşük çözünürlükte olarak çıktılarını teslim ediyoruz. Yine gerekli revizeleri aldıktan sonra nihai haline getirip finalize ediyoruz. Ve sonraki aşamamız var tabii. Compositing tarafında gerekli renk, ışık ayarları, gölgeler, görsel efektler eklenip teslim ediliyor. Bu şekilde ilk etapta böyle bir giriş yapabilirim.
Ya şöyle bir şey soracağım. Yani bunun dışında peki şimdi 3D uygulamalara baktığımız zaman dünyada da Türkiye'de de büyük bir hızla ilerliyor. Sayıları artıyor, kaliteleri çok ciddi anlamda artmış vaziyette. Sen bu ilgiyi neye bağlıyorsun?
Yani benim zaten biliyorsunuz aslında bu teknolojiler yurt dışında 10-12 sene önce kullanılmaya başlandı. Fakat Türkiye'de çok fazla talep de görmüyordu. Kreatif de aslında üretilmiyordu. Hatta bizim de aslında hem yatay eklemlerde hem köşeli ledlerde hem düz ekranlardaki bu paya girme nedenlerimizden birisi de bir arkadaşımız vesilesiyle oldu. Bir otomobil markası vardı. İşte düz ekranda bunu gösterebilir misiniz? Gerekli çalışmaları yaptık vesaire. Ve bunun Türkiye'de de yapılabildiğini anladık aslında. Tabii öncelikli çok fazla artmasının talebini bence görsel dünya, benim kökenim birazcık da aslında 2D motion. E, 7-8 sene önce ağırlıklı olarak 2D motion üzerinden ilerliyorduk. Şimdi ise alan derinliği fazla. Yoldan geçerken insanların kafasını kaldırıp "Aa, bu marka böyle bir iş yapmış" diyebileceği noktaya geldiği için insanların ilgisini daha fazla çekmeye başladı. E, benim fikrim bu şekilde. Daha da ilerleyecek tabii. E, tabii burada ama siz de katılacaksınız.
Evet.
Bazı 3D DOOH ünitelerin de doğru yerlere konumlanması gerekiyor, doğru altyapılarla ilerlenmesi gerekiyor. Şöyle bir vaka anlatayım. Marka adı vermekte sakınca yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Bir kozmetik markamız için bir çalışma yapmıştık farklı alanlarda. İşte hem dikey ekranlar hem yatay ekranlar hem 20-30 ekranlarda. Raketlerde şöyle bir şeyi fark ettik. Ürün animasyon sırasında kesit atmaya başladı. Tabii biz her yaptığımız çalışmayı gidip yerinde kontrol ettiğimiz için ya da Alplerle zaten burada birebir çalışma imkanı buluyoruz bazı dönemlerde. Bir deneme videosu atıyoruz. Fark ettik ki video sürekli kesit atıyor. Bunun nedeni de sonradan işte bitrate değerlerinden kaynaklı olduğunu fark ettik ve bunun önüne geçmek için bu sefer tabii 3 tane farklı 8, 10, 12 farklı bitrate'lerde vermek zorunda kaldık. En sonunda ortalama bir kafamıza değer belirleyip bütün markalarımıza yaptığımız işleri bu şekilde paylaşmaya başladık.
Peki bizimle paylaşmak istediğin örnekler olacak mıdır? Hani bu esnada da en azından birazcık ideal evrende görmüş oluruz diye düşünüyorum.
Tabii Yasemin Hanım, ilk ST örneğini paylaşabilirsiniz.
Evet, işte, tabii.
İsterseniz Yasemin Hanım, diğer farklı tarzda özel ölçülerle yaptırdığımız bir ekran var. Fuarda kullandık bunu. İsterseniz onu da izleyelim. O birazcık daha farklı bir çalışma.
Harika.
Burada aslında iki farklı mecra gördük. İlki aslında İstanbul lokasyonunda bulunan herkesin bildiği 3D DOOH ekranlarda kullanım yaptık. Diğer örneğimiz ise fuar alanında curve LED, yani flexible LED'lerden oluşan e, özel tasarlanmış bir ekran için bir çalışmamız oldu. Fark ettiyseniz aslında işte L ekran ya da köşeli ekran diye tabir ettiğimiz mecralarda işin etkileyiciliği, derinliği, algı hissiyatı çok daha farklı, fazla. Aslında birazcık da biz tabii ki de LED üreticisi değiliz fakat hepimiz aynı gemideyiz. Birazcık markalarımızı da buralara yönlendirmeye çalışıyoruz. Onlar yönlendirecek ki işte 3D DOOH mecraları daha da fazla olsun, daha da artsın, daha da kaliteli LED'ler kullanılsın ki bizim derdimizde yaptığımız aslında işin kalitesi daha net belli olsun.
Ya çok çok aslında onu soracağım çünkü zaman zaman işte mecra sahipleri, yatırımcılar vesaireyle otururken aslında bunu tanımlamak çok zor değil ama senden de duymak isterim. Yani özellikle 3D şöyle bir cümle geçiyor baktığın zaman, işte biz böyle üç boyutlu ekran yapacağız. Şaka oradan geliyordu aslında. Diyoruz ki hayır, üç boyutlu görsel vardır. Peki bunu en iyi şekilde yansıtacak ekran tipi nedir? Onu tanımlar mısın diye bir soru geliyor. Biz dilimiz döndüğünce tabii köşe vesaire diyoruz ama senin gözünden, yani senin uygulamalarını en iyi şekilde yansıtacak ekran tipi nedir birkaç kelimeyle?
Yani şöyle söyleyebilirim. Biz de tabii ister istemez birazcık uzmanlık alanımız olmasa da belli tedarikçilerle işte paydaşlık, işbirliği yapma şansına ulaştık. Hatta onların deneyim merkezlerinde işlerimizi deneyimleme fırsatı bulduk. Buradan çok teknik detaya girmek istemiyorum ama işte buradaki piksel değerleri, yine aynı şekilde kullanılan LED'in P3, P5 hangi boyutta, hangi aralıkta olması gerektiği. Bu LED ekranlarının aslında hangi yüksekliğe, hangi mesafeden bakılması gerektiği gibi detayların yani yanlış anlamasın kimse ama belki bizim gibi kreatif ajanslarla iletişime geçip bunu doğru konumlandırma noktasında da bir işbirliği, yani işbirliğinden kastım fikir birliği olsa çok daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Doğru. Çok teşekkürler Yiğit. Yani hepimiz özellikle 3D dünya konusunda biraz aydınlanmış oldu. Ben müsaadenizle biraz bağlayayım. Baştaki 2 dakikaki kimlik karmaşasından kaynaklı şeyde gidermiş olalım. Her şeyden evvel IAB'ye ve değerli sponsorumuz, değerli dostumuz Alp'e bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum her şeyden önce. Onun dışında dediğim gibi dijital out of home evreni büyümeye devam edecek, çeşitlenmeye devam edecek, çeşitli yazılımlarla daha da renklenecek, 3D gibi uygulamalarla gerçekten o impact etkisini çok daha fazla hissettirmeye devam edecek gibi görünüyor. Bu anlamda dediğim gibi bütün bu etkiyi aslında yaratmak için ben herkesten gerçekten altyapıya çok özen göstermesi konusunda ricamı tekrarlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok önemli ve üç tanımlanmış sac ayağından bir tanesi. Yani bu eksik olduğu zaman maalesef istenilen verimlilik tüm harcanan paralara rağmen çok masaya koyulamıyor. E, Sevgili Mina'nın daha evvel de belirttiği gibi, diğer konuşmacıların ve sektör paydaşlarımızın da belirttiği gibi kreatif taraf zaten yatırımlar devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü programatikte ayrı ihtiyaçlar var, 3D Impact konusunda farklı ihtiyaçlar var, rutin kampanyalarda farklı ihtiyaçlar var, hareketli görsellerin çeşitlendirilmesi vesaire konularında çeşitli ihtiyaçlar var. Bu anlamda emin adımlarla sektörün ilerleyeceğini düşünüyorum ve sözü Yasemin'e bırakıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Ben soru var mı diye baktım ama bir soru yok. Sorusu olan varsa bir dakika veriyorum. <laughs> Hemen yazabilir soru cevap bölümüne. Yoksa artık yavaş yavaş kapatacağız. Webinarımızın sonuna geldik. Hepinize çok teşekkürler katılımınız için. Birazcık bekleyelim.
Teşekkür ederiz.
Eğer soru gelirse hemen ileteyim ben size.
Çok iyi anlatmışız diye okurum ben bunu.
Çok iyi anlattınız bence.
Yiğit, Yiğit iyi iş çıkartmışız gibi görünüyor.
Yani başından sonuna çok güzel, çok <laughs> eğlenceli bir şey oldu.
Ama her zaman söylediğimiz gibi eğlenmeyeceksek niye bu işi yapıyoruz yani gibi bir mottomuz da var biliyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle.
Umarım herkes de keyif almıştır.
Umarım keyifli olmuştur. Evet, seste problem var dışında herhangi bir yorum göremiyorum arkadaşlar. Soru cevap bölümünde. Tamam. Sanırım sorumuz yok. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık katılımınız
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
için.
Yiğit, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Sedat Bey.
Paylaşımlarınız için. Çok sağ olun. O zaman herkese iyi bir gün diliyoruz. IAB Connect etkinlikleri devam edecek. Senenin devamında hem fiziksel hem online etkinliklerimiz IAB Connect olarak devam edecek. Bizi takipte kalın lütfen diyoruz. Ve herkese teşekkür ederek webinarımızı kapatıyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.